Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda neredeyse herkesin şikayet ettiği bir konudan tekrar bahsetmek istiyorum. Bugün birkaç tane video atmak istedim böyle üst üste. Normalde konuşmalı videolar çok çekmem ama TikTok'ta birazcık algoritmam bozulduğu için bu tarz videolar çekmek istedim. Ve şikayet ettiğim bir konudan gerçekten bahsetmek istedim. Şimdi arkadaşlar, belki bilenler vardır. Hani sayfamı takip eden varsa. Zaten çok az takipçim var ama bu video keşfete düşerse onlar için söylemek istiyorum. Benim yedi aylık bir e-ticaret serüvenim oldu. Orada e-ticaret üzerinden satış yaptım. İşte hırkadır, kıyafettir kadın sektöründe. Şimdi ben yedi aylık satıştan sonra yaklaşık iki üç aydır zaten kapatma sürecim oldu. Hala daha kapanma süreci devam ediyor. İşte vergi olayı, cart curt olayı, işte vergileri falan ödüyorum. Kapanma süreci altı ay sürüyormuş. Böyle söylediler bana. Yani tam bir senesi dolduktan sonra kapanıyormuş galiba. Ama şu an satışım durdu. Ondan sonra satış yapmıyorum şu an. Ondan sonra arkadaşlar ben bir video paylaştım. İşte o zamanlar hani influencerlar hani yeni markalar falan yapıyorlardı ya, işte markaları çok pahalı şeylere satıyorlardı mesela. Ben de o zamanlar mesela çok ucuza şeyler satmama rağmen, işte hani rakiplerime göre çok ucuz şeyler satmama rağmen düzgün satış yapamadım, kimse destek olmadı gibisinden şeyler yazdım. Hatta dedim ki batma sebeplerimden birisi de bir pazar yeri dedim. Eskiden o pazar yerinde satış yapıyordum. Ama mesela ama mesela hani o gönderilerde bile kötü yorumlar vardı. Mesela o kötü yorumları da çok dikkate almıyordum ama ister istemez okuduğumuz için moralimiz az da olsa bozuluyor yani. Kimse hani kötü yorum gördüm, moralim bozulmadı, bana ne ha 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 diyemez. Bence herkes kafasına takıyordur illaki. Yani en azından ben çok duygusal olduğum için mesela o yorumlara bakarken illaki moralim bozuluyordu yani. Ondan sonra ve bugünümü etkiliyordu hatta. Ama sonradan hani boş veriyorsun artık, yapacak bir şey yok. Her, her ağzı olan da konuşuyor, yapacak bir şey yok. Çünkü bu insanlar gerçek hayatta yoldan geçtiğimiz zaman da o kötü şeyleri düşünüyordur ama bize söylemiyordur. Sadece kafasından geçiriyordur yani. Herkes herkesi sevmek zorunda değil zaten. Benim söylediğim şeyler hakaret ve küfür edenlere söylüyorum yani. Haksız yere beni eleştirenlere söylüyorum. Onun dışında yorumlara zaten açığım dediğim gibi. Yorumları asla silmiyorum.
Yani mesela ben o gönderilere ve yorumlara bakıyorum. O kötü yorumları yapan herkes mi kadın olur? Kötü yorum yazan, bakın, kötü yorum yazanların gönderilerimin altına açıklamama rağmen beni anlamak istemiyorlar ya da duymak istemiyorlar. Bu kulak bize boşuna verilmiş bence. Hani bu kulak olmasa zaten biz yine dinlemeyeceğiz. Kulak var ama yine dinlemiyoruz. Sadece konuşuyoruz. Karşıdaki insanın ne dediğini duymuyoruz bile. Mesela ben cevap olarak düzgünce kendimi açıkladığım bir yorum yazıyorum tekrar. Hani yanlış anladınız, şöyle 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 diyorum. Mesela cevap yok. O zaman işimize geldiği gibi cevap vermiyoruz. Yani eğer mesela biz bir şey yazıyorsak karşıdaki insanı da dinlemek zorundayız ya hani yüz yüze görüştüğümüz zaman. Ama mesela sanal alemde olunca mesaja bakıyorsun ve cevap vermiyorsun. Hani seni kale almıyorum demeye çalışıyorsun. Niye böyle yapıyorsunuz? Madem ki oraya bir yorum bırakmışsın. Mesela beni zan altında bırakıyorsun o yorumla. İnsanlar okuyacak, aa demek ki böyle biriymiş falan diyecek. Halbuki bir yorumla, bir gönderiyle bir insanın karakterini ölçemeyiz değil mi? Bakın ben ne kadar saygılı ve düzgün konuşuyorsam siz de bana karşı öyle konuşmak zorundasınız. Hiç kimseye hakaret edemeyiz, kimseye küfür edemeyiz. Ben böyle yapınca ya sessiz kalmayı tercih ediyorlar hani cevap yazınca, ya da mesela direkt hakarete başvuruyorlar. Ya özelden ya da o yorumlarda hakaret ediyorlar bu sefer. Ya sizce bu ne kadar doğru? Ben anlamıyorum ki. Ve, ve bunu yapanların hepsi, hepsi kadın. Hepsi. Yani buraya birkaç tane yorum bırakırım büyük ihtimal. Zaten YouTube videomda da buna özel bir video paylaşacağım. Hani kötü yorumları okuyacağım işte hepsine. Kimsenin düşüncesini değiştirme gibi bir düşüncem yok. Sadece öylesine bir içerik oluşturmak için böyle bir şey yapacağım. Onun dışında hepsi kadın. Yani mesela ben yeni bir işletme açmışım. yirmi iki yaşındayım. Daha çok cahilim. Bilmediğim çok şey var. Bu süreçte öğrendiğim, bu süreçten önce bilmediğim, bu süreçten sonra öğrendiğim o kadar çok şey var ki hepsini sürece girdikten sonra anladım ve bana hiçbir şekilde yol gösteren olmadı. Bana şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen kimse olmadı. Hatta o insanlar yol gösterdiği için onlar yüzünden ben battım bu arada. Çünkü benden büyük insanlar, daha bu işi hiç bilmeyen insanlar bile bana yol göstermeye çalıştılar. Hani akıl vermeye çalıştılar açıkçası. İşte şunu yap, şöyle yap, böyle yaparsan böyle olur. Yaptım <laughs> onların dediği gibi ve onlar yüzünden battım aslında. Normalde benim yapmak istediğim çok farklı şeyler vardı.
Ben pazar yerinden satış yapmak istemiyordum. Daha fazla, daha farklı bir platformdan satış yapmak istiyordum. Mesela onu yapmak istedim ama karşıdaki insanlar bu verdikleri için ben dedim ki herhalde adam hem yaş olarak tecrübeli, büyük hem de biliyordur yani. Onları dinledim ve ona rağmen yanıldığım oldu ve bunu süreçte öğrendim ve çok kötü bir şekilde bayağı maddi bir zararla ve manevi zararlarla öğrenmiş oldum. Hatta benim saç yolma hastalığım var. Şu öndeki küçük saçlarımı görüyorsanız o, o süreçte oradaki küçük saçlarımı <laughs> hepsini zaten e, feda ettim. Şu an yeni yeni çıkmaya başladı. Şu an fazla yolmuyorum çünkü saç yolma hastalığı olanlar bilir. Çok zor bir süreç. Yolma diyen insanları anlayamıyorum çünkü bu bir hastalık. Hani psikolojik bir hastalık. O yüzden hani mesela tırnak yiyenlere de yapma diyorsunuz ya. Hani o stresten kaynaklı böyle oluyordur, inanın bana. Mesela ben iki senedir saçlarıma hiç dokunmuyordum. Yeni yeni dokunmaya başladım. Bu arada konuyu çok dolandırmak istemiyorum. Kısa bir video olsun istiyorum. Mesela diğer gönderilen, gönderilerimde de illaki erkeklerin karşısına da çıkıyor. Mesela erkekler hiç kötü yorum yapmıyor. Hani çok objektif bakıyorlar. Hani mesela taraflı bakmıyorlar. Hani bana iyi veya kötü bir şey yazmıyorlar. Hani çok objektif. Mesela sen haksızsan sana haksız diyor. Ama mesela kadınlara bakıyorum, hepsi bana saldırıyor. Anladınız mı? Hani mesela bana o şansı vermiyorlar. Hani ben e-ticaret yapmışım. İnsanlara hizmet etmeye çalışıyorum. Bir hizmet sektörü herhalde, yani öyle biliyorum. Hizmet sektörü oluyor mesela. İnsanlara hizmet etmeye çalışıyorum. Yavaş yavaş bu aşamaları öğreneceğim. İlk seferden tabii ki düzgün bir şey bekleyemezsiniz. Çünkü insanım ben. Yani ben nasıl kusursuz olabilirim ki? İlk başlarda belki pahalı satacağım. Ondan sonra yavaş yavaş öğreneceğim. Kimse beni yönlendirmedi. Kimse beni iyi yönlendiremedi. Yönlendiren kişiler de hep kötü yönlendirdi. Ben onlar yüzünden mesela farklı farklı platformlarda borcum oldu. Ödemeye çalıştım. Yani yaklaşık bir altı yüz, yani üç yüz elli bin net zararım var. altı yüze kadar bile çıkabilir. Ben hesaplamak istemedim açıkçası. Çünkü ufak bir sermayem vardı. O kar oran, kar ve zarar oranını paylaşırsam eğer çok daha büyük bir rakam çıkarsa hani daha çok üzülürüm. Daha çok böyle içime kapanırım. Hani nasıl böyle bir hata yaptım diye, nasıl insanları dinleyip kendi bildiğimi yapmadım diye üzüleceğim için. Bu arada ben ne zaman kendimi dinlersem haklı oluyorum. Yani sürekli iyi bir şey oluyor. Çünkü ben kendimi dinlediğim zaman benim içgüdülerim sayesinde ben o şeyi doğru yapıyorum. Çünkü benim içgüdülerim gerçekten yüksek. Hani bir şey olacak dersem oluyor. Ama mesela karşıdaki insanın söylediğini yapıyorum ama o kişi benden hem yaşça büyük hem de daha tecrübelidir. Hani o konu hakkında bir bilgisi vardır diye onu dinliyorum mesela. Ama ondan sonra mesela çok yanılıyorum. Bence her zaman kendimizi dinlemek daha iyi. Ya da bu işin gerçekten bilen birine danışmak daha iyi. Keşke dinlemeseydim, mesela kendimi dinleseydim diyorum. Böyle. Onun dışında dediğim gibi mesela erkekler bile iyi yorum yazarken kadınların hep beni böyle bir taşa tutma telaşını ben anlayamıyorum. Daha çok küçüğüm. Mesela daha çocuklu anneler, işte daha yaşı çok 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 büyük böyle. Mesela elli yaş üstü kadınların bir taşa tutma hesapları ya da mesela benim yaşımdan çok çok küçük yaşında. Atıyorum mesela sekiz yaşındaki bir çocuk gelip bana kötü yorum yazıyor yani. Hakaret ediyor. sekiz yaşında çocuk yani. Şimdi ben ona ne diyeyim mesela? Hani kötü bir şey söylersem çocukla çocuk olmayın diyeceksiniz. Ee, yaşlı bir insana da sonuçta profilinde görünüyor hani kaç yaşında olduğu, hani yüzünden anlaşılıyor. O insana mesela karşılık vereceğim. Ama bu sefer de hani o da büyük diye ben alttan almak zorunda kalacağım. Ben böyle ortada kalıyorum mesela. Kendi yaşıtım biri bana gelip kötü bir şey yazıyor. E bu sefer kavga etsem o, o bana kavga, o benimle kavga edecek, ben onunla kavga edeceğim. Böyle böyle saçma sapan bir yere sürüklenecek. Ben kavga etmeyi sevmiyorum. Hakaret etmeyi sevmiyorum. Ama karşımdaki kişi bana hakaret ederse dediğim gibi zaten hukuki sürece başvururum. Ben insanlarla birebir diyalogda kavga etmeyi hiç sevmiyorum. Benim anksiyetem var. Biriyle kavga ettiğim zaman elim ayağım titriyor. Ya kötü şeyler olacak hani ya da böyle gözlerim doluyor, hemen ağla- ağlıyorum mesela. Çok duygusal bir insanım. Onun dışında böyle yani beni sinirlendiren şeylerden biri buydu. Yani sadece kadınlar mesela kötü yorum yapıyordu. Mesela ben şuna çok inanmak istiyorum. Kadın kadının yurdudur diyorlar ya. Elimden geldiğimce ne kadar kötü insanlar da olsa erkeklerin iyisi de var, kötüsü de var. Kadınların iyisi de var, kötüsü de var. Anlatabiliyor muyum? Yani her kadın kötü değildir, her kadın kıskanç değildir, her erkek kötü değildir, her erkek iyi değildir. Yani bu insanın karakterine bağlıdır. Yani erkeklerin hepsi kötüdür diyemeyiz. Ya da kadınların hepsi iyidir diyemeyiz. Biz bunu bir kalıba sokamayız. Herkesin kendi kişiliği, herkesin kendi örf adeti ya da yetiştirilme tarzı, aile Ailede büyütüldüğünüz zaman mesela o ailenin yetiştirme tarzı da çok önemli mesela. Mesela ben kadın kadının yurdudur demeye çalışıyorum her zaman. Her zaman kadın kadının yurdudur demeye çalışıyorum. Yani buna inanmak istiyorum daha doğrusu. Çünkü ben hayatım boyunca kadınlardan, yani benim yaşıtım ve yaşıtımdan büyük kadınlardan çok fazla psikolojik şiddete maruz kaldım. Küçükken inanılmaz şekilde zorbalandım. Yani hayatım boyunca karşıma çıkan herkes beni zorbalamıştır. Yakın arkadaşlarım dahil. Yani kendi akrabalarımdan bahsediyorum. Teyzem, babaannem. Ben küçükken çok ezik bir çocuktum. Ya ezik derken ezik büzük, yani şöyle hani birisi bana bir şey söylese ben böyle ezilirdim. Asla cevap veremezdim. Ergenlikten sonra bir patlama yaşadım zaten. Biliyorsunuz içimizde biriktiririz biriktiririz. Ondan sonra patlarız. Bu daha tehlikeli aslında. Ondan sonra derler ki sen deli misin derler. Halbuki bizi deli edenler onlar. Ama işte bunu görmüyorlar. Hani psikolog, psikoloğa gittiğiniz zaman mesela şey diyorlar ya, işte şey derler işte hastaların hasta ettiği kişiler gelir mesela, öyle derler. Umarım cümleyi doğru kurabilmişimdir. Birazcık e, değişik bir cümle oldu. Onun dışında böyle yani ben çok üzülüyorum mesela. Kadın kadının yurdudur demeye çalışıyorum her zaman. Ama mesela bana o fırsatı vermiyorlar. Erkekler bile gönderilerimde, yorumlarda mesela çok güzel şeyler yazarken, hani beni savunurken mesela ben yeni bir işletmeci olduğum için deneyerek öğreneceğim. Tabii ki herkes anasından doğma okuma yazmayı öğrenmiyor ya da anasından doğma bir işi öğrenmiyor ki. Herkes bir işi öğrenmek için çıraklık, çıraklığa başvuruyor. Çıraklıktan sonra işte o işin ustası oluyorsun ya da mesela okula gideceksin, bir meslek sahibi olacaksın ya mesela. İlk önce okuma yazmayı öğrenmen lazım. Okuma yazmayı öğreneceksin, sonra ortaokula gideceksin, liseye gideceksin, üniversiteye gideceksin. Ondan sonra mesela doktor olacaksın. Anlatabiliyor muyum? Güzel şeylerin en başında o çileyi çekmen lazım yani. Bir, bir şeyler öğrenmen lazım. E ben de mesela kadın kadının yurdudur diyen insanları anlamak istiyorum. Elimden geldiğince anlamak istiyorum. Ama ben uzun senelerdir artık düşüncemin değiştiğine inanıyorum. E, bence kadın kadının kurdudur. Yani ben umarım cümle doğrudur. Yanlış cümleyi kurmamışımdır. Bana göre kadının en büyük düşmanı kadındır bana göre. Yani tecrübelerimden yola çıkarak yirmi iki yaşındayım belki. Ama mesela şu yaşıma kadar çok fazla kadınla mesela uğraştım. Hem e-ticarette. Gerçekten kadınlarla uğraşmak çok zor. Hani mesela erkekler şey diyor ya işte kadınlarla uğraşmak çok zor. Hani biz de he he falan diyoruz. İşte küçük şeylerden bile mutlu olduğumuzu söylüyoruz. Ama gerçekten erkeklerin bu sözüne hak vermeye başladım.
Çünkü gerçekten bazı kadınların, bakın bazı kadınların gerçekten kadın düşmanı olduğuna inanıyorum. Erkeklerden daha fazla kadın düşmanı olduğuna inanıyorum. Çünkü Instagram'da ve TikTok'ta vesaire diğer platformlarda gezdiğim zaman da kadınların kadına yaptığı kötülüğü erkekler yapmıyor. Gerçekten yapmıyor. Yani ben böyle düşünmek istediğim için değil, bana böyle düşündürdükleri ve böyle yaptıkları için böyle düşünüyorum. Hani ben kimseye böyle ayrıştırmaya çalışmıyorum. Dediğim gibi hala bazı diye konuşuyorum. Hepsi demiyorum. Ama bazı kadınların gerçekten kadın düşmanı olduğuna inanıyorum. Ben böyle düşünüyorum. Herkesin fikrine saygım var. Herkesin düşüncesine saygım var. Bazı erkeklerden daha kötü kadınlar var. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bazen bu söylenen söze hak veriyorum. Yani elimden geldiğince kadınların her zaman daha naif, daha duygusal olduğunu biliyoruz hepimiz. Ama mesela gerçekten bazı kadınların şeytandan hiçbir farkı olduğunu düşünmüyorum. Bazı kadınların. Hala bazı diyorum, inşallah bu söylenilen de anlaşılır. Hani söylüyorum ama dinlemiyorlar işte. Sonuna kadar dinlemiyorlar. Anlasalar ondan sonra öyle cevap verecekler. Eminim bu yorumun altına çok fazla yorum gelecek. Onun dışında herkes istediği yorum yapabilir. Hakaret ve küfür etmediğiniz sürece herkes kendi yorumunu, eleştirisini, tavsiyesini vesaire verebilir. Benden daha tecrübeli olan insanların bana tavsiye vermesi beni asla kötü biri yapmaz. Eleştiriyi kabul etmiyorum demem. Tam tersi karşıdaki kişinin bana tecrübeli olup bana tavsiye vermesi benim hoşuma gider. Çünkü demek ki beni bir kardeşi olarak, bir ablası olarak vesaire gördüğü için ya da arkadaşı olarak gördüğü için bana tavsiyede bulunmuş derim. O yüzden o tavsiyeyi de ciddiye alırım. Anladınız mı? Öyle yani, bunları söylemek istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz uzun video oldu. Belki YouTube'da falan da paylaşabilirim. Ee, TikTok'ta, Instagram, Instagram'da için fazla uzun bir video olur ama TikTok'ta paylaşabilirim mesela part bir, part iki yaparak. Onun dışında böyle söylemek istedik, söylemek istediklerim bu kadar. Eğer bunun hakkında yorumlarınız ve görüşleriniz varsa mutlaka yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Onun dışında yapabilirsiniz. Benim haksız olduğum noktalar varsa söyleyebilirsiniz. Haklı olduğum noktalar varsa da söyleyebilirsiniz. Onun dışında bu şekilde videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarımı buraya bırakacağım. Onları da takip etmeyi unutmayın. Videolarıma çok fazla emek gösteriyorum. Hem çekerken hem editlerken. Bu kadardı. Sohbet muhabbet olsun diye böyle bir video çekmek istedim. Bu kadardı. Onun dışında öyle. Dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz düşüncelerinizi. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere.